Herkese merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Biraz erken bir yükleme yaptığımın farkındayım. Şu an büyük ihtimalle şaşırıyor olabilirsiniz. Bugün sizlere yeni bir ders çalışma günlüğüm daha çekiyorum. Muhtemelen son ders çalışma günlüklerimden biridir. Yani daha doğrusu son lgs ders çalışma günlüklerimden biridir. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü LGS'ye bugün itibariyle tam olarak 32 gün kaldı. Şimdi bugün ne yapacağız? Deneme çözeceğiz. Ama önce bir denemelerime bakmam lazım ne çözeceğime dair. Dosyamı aldım. Tüm nitelik ve Ankara denemelerim bittiği için artık elim mahkum Gama çözmeye başlayacağım ve sıkılacağıma adım kadar eminim. Yine de ön yargılı olmayayım ama yani sıkılacağımı biraz tahmin ediyorum. Ya Gama'nın köşelerdeki yapışkanları çok fazla olduğu için yapışıyor dosyaya. Ben ne kadar temiz kalpli bir insanım ya. Ankara çıktı içinden, ben de bitti diye üzülüyordum. Bir tane de Ankara çıktı. Şimdi ben Ankara'dan başlıyorum. Bu arada dil bilgisi yok bunlarda. O yüzden seviyorum. Değil mi? Bunlarda dil bilgisi... Ha yok. Bunda dil bilgisi vardı. Neydi dil bilgisi yoktu ya? Unuttum. Bunda dil bilgisi vardı. Yokmuş pardon. Tamam, bunda yokmuş. Şöyle göstereyim. Dil bilgisi soruları içermiyor bu. Reklam falan değil. Çok beğendiğim için yayın evini. O yüzden öneriyorum sizlere. Dil bilgisi de yok. Hani gayet lgs tadında denemeler. Bir de ben bunlardan çözebilirsem iki tanesini, çözemezsem de bir tanesini bugün kesinlikle bitireceğim. Şimdi denemeyi çözmeye başlıyorum. Herkese tekrardan merhaba. Bugün 5 Mayıs Çarşamba. Vlog ne kadar oldu, kaç dakikası oldu, kaç günü çekebildim İnanın bilmiyorum. Bu süreçte elimden geldiğince aktif olmaya çalışıyorum. Ama bunu çok fazla hani açıkçası konuşarak yapamıyorum. Çünkü ders çalışırken çekiyorum. Sadece ara sıra yazılar geçilecek muhtemelen editte de. Ama hani sizlere bir video çıkartmak istedim. Bu şekilde. Bugün dediğim gibi çarşamba, bir tane deneme oldum zaten okulun. Yani daha doğrusu okulun değil ama okulla olduk. Öyle yani okul kendi hazırlamadı ama. Yani her neyse işte okulca girdik. Ondan öncesinde de saat 7'de kalkıp şey çözdüm.
Bir tane sayısal deneme çözdüm bu son kalan Ankara'nın. Onu çektim mi hatırlamıyorum. Sanırım çekmedim onu. Şimdi çok az bir şey kaldı. Ona devam edeceğim. Ve sonrasında da sözlerine geçip bugün bitireceğim Ankara'yı. Ve toplamda zaten 2 deneme etmiş oluyor. Sonra muhtemelen bir deneme daha çözerim. Çünkü vaktim çok fazla kalmış olacak. Sonrasında da matematik denemesi çözerim diye düşünüyorum ama Türkçe'de çözebilirim. Bakalım göreceğiz hep birlikte. Bu arada sizin de genel deneme önerileriniz varsa aşağıya yazmayı unutmayın. Çünkü bu dönemde sadece deneme çözsek yeridir. O yüzden deneme önerileriniz varsa aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın. Mesela benim size bir önerim bu Ankara'nın son kamp denemeleri. Bir de Nitelik'inkini önerebilirim. Nartest'inkini de önerebilirim. Okyanus'unkini de önerebilirim. Onun dışındaki önerileriniz varsa yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Karşılıklı şey yapalım. Bilgi değil, deneme paylaşımı, deneme tavsiyesi paylaşımı. O şekilde şimdi ben denememi çözmeye gidiyorum. Sonra görüşürüz. Herkese tekrardan merhaba. Ben şimdi birinci denememe, yani daha doğrusu günün ikinci denemesini ama tek başıma çözdüm, birinci denememi bitirdim. Sonra yemek yedim ve şimdi günün son genel denemesini çözmeye başlayacağım. Bu Deneme Plus'ın dördüncü denemesini çözeceğim. Geçenlerde de çektim mi tam hatırlamıyorum ama sanırım çekmiştim. Beşinci denemesini çözmüştüm. Öyle geriye doğru gidiyorum. Ama ilk sayısaldan başlayacağım çünkü geç vakitlerde sayısal çözersem dikkatsizlik yanlışım çıkabilir. Zaten sözeli çözmek her zaman bana daha kolay geldiği için. Size sorularımı da göstereyim. Daha önce söylemiş miydim bilmiyorum ama bana mesela matematik kolay geldi açıkçası. Yani pek bir zorluğunu görmedim. Şu şekilde göstereyim. Yani yeni nesilliğine diyecek bir lafım yok. Sadece kolay yeni nesillerden bence. Feni matematiğine göre daha zor bence. Ya da ben fende matematikte zorlandığımdan daha fazla zorlandığım için de bana öyle gelmiş olabilir, bilmiyorum. Ama feni de yine aynı şekilde yeni nesil yani. Bir şüpheniz olmasın. Buna 10 üzerinden kaç vereyim? 6 vereyim. 6 vereyim. O zaman şimdi ben sayısalı çözmekle başlıyorum. Bu video çok fazla şey mi oldu acaba? Şimdi bunu çözeceğim. Sonra onu çözeceğim. Şimdi buna başlıyorum. Sonra buna başlayacağım. Öyle mi oldu biraz? Yani sonuçta ders çalışma vlogu. Yani o yüzden fazla takmıyorum böyle şeyde sonuçta. Ders çalışmamı göstermem gerekiyor. Ve onu gösteriyorum. O zaman şimdi çalışmaya tekrardan başlayalım.
Minik bir araya gireceğim. Deneme çözüyorken fende hangisi doğrudur diye bir soru vardı basit makinelerde. Dördü de yanlış çıktı benim cevabıma göre. Sonra Kunduz'a sordum. Bu arada bu annemin telefonu. Soru cevapta da bu vardı. Herkes, yani herkes değil, içinizden bazıları telefonu değiştirmeyi düşünmüş ama hayır. Annemin telefonu ve Kunduz'a buradan giriyorum. Kendi telefonum olmadığı için. Bir önceki videoda da şimdiki telefonumu gördünüz. Kendisi Kunduz'a girebilecek kadar gelişmiş bir telefon değil maalesef. Onun nedenini de söyleyeyim. Yine konudan saptım ama neyse. Onun nedeni de telefona kendimi kaptırıp zamanımdan yememdi. Son 2 aydır falan telefon kullanmıyorum. Yani akıllı telefon kullanmıyorum. Ve sonra işte 4 cevap da yanlış çıkınca Kunduz'a atayım dedim ve sorunun hatalı olduğunu gördük. Bu durum beni mutlu etti açıkçası. Çünkü en azından bilmediğim bir şey yokmuş. Ona sevinmiş oldum. Evet, an itibariyle bitirdim sayısalı. Bitti. Şimdi <laughs> sözeli var. Bu da bitince 3 tane genel deneme çözmüş oluyorum. Ve bunu bitirip yatacağımı tahmin ediyorum. Çünkü yoruldum ve stresli bir gündü. Çünkü okula girdiğim denemelerde daha fazla stres oluyorum doğal olarak. Bu yüzden bünyeye bu kadar deneme yeterli. Yani aslında branş çözebilirim ama çok da yormak istemiyorum kendimi. O yüzden hiç branşa gerek yok yani. Bugünlük yeterli. O yüzden sözel çözeceğim. Ne kadar doğru bir karar verdiğimi en başta sayısal çözerek şu an anladım. Bu tarz şeyleri böyle önceden planlamak daha iyi oluyor. Yani şimdi sayısalı ben sözeli şimdi bitirip sayısala başlasaydım başlamazdım. O yüzden iyi ki şu an sayısalı bitirmişim. Bir vicdanım rahat o yüzden sayısalı bitirdiğim için. Şimdi sözel 2 dakikada hallolur. O zaman şimdi sözeli yapmaya gidiyorum. Görüşürüz.
Evet, çalışmamın sonuna geldim. Kapanışı fazla uzatamayacağım çünkü yatmam gerekiyor. Ama bugün 3 tane genel deneme çözmüş oldum. Ve benimle böyle 2 günlük bir vlog oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma destek olmak için arkadaşlarınızla videoyu paylaşabilirsiniz. Gerçekten çok mutlu olurum. Aynı zamanda videoya like atıp kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.